Türkçe çalışıyoruz arkadaşlar. Yarın konuşma sınavı var Eymen'in. Baya böyle teferruatlı bir çalışma yapıyoruz. Dedim ki hadi dedim bir çalışma yaparken dedim bir canlı yayın açalım. Belki dedim arkadaşlarına da çalışmandan bir şeyler yapmak istersin dedim. Eymen elleme. Bu arada kurabiye yaptım arkadaşlar. Eymen de kurabiyelerin hepsine parmak atıyor. Yapma Eymen. Bak bak Allah aşkına bakın bakın arkadaşlar bakın. Bakın. Eymen niye böyle bir şey yapıyorsun?
Sen sor diye.
Neden böyle bir şey yapıyorsun? Bak kurabiye ya.
Sen sor diye.
Kurabiye yaparken de çekmek isterdim ama kurabiye yaparken çekemedim maalesef, üzgünüm. Eymen. <laughs> Ya çok tatlısın annem ya. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Göster. Göster beni.
Efe hoş geldin. Baran Ayaz Demirel hoş geldin.
Aa! Ayaz geldi.
Baran hoş geldin. Eymen çok tatlısın diyorlar. Eymen bir kalp yap. Çınar hoş geldin. Azerbaycan'a selamlar. Arkadaşlar ödevleriniz bitti mi? Öncelikle onu sormak istiyorum. Eymen ödevleri bitmek üzere. Şimdi bir 20 dakikalık sizlerle buluşalım. Evet. Eymen ne diyor? Eymen'den benden adam olmazmış.
Benden adam olmazmış. <laughs> Dediler, dediklerini yediler.
Ben Ecrin. Ecrin selamlar. Bitti ödevler çoktan. Eymen'in ödevleri daha bitmek üzere. Az kaldı. İnşallah bitirecek ödevlerini. Değil mi Eymen'cim?
Evet.
Ha?
Arkadaşlar Baran Ayaz'la fotoğrafımızı göstereyim mi?
Arkadaşlar Baran merhabalar, hoş geldin. Bir tane arkadaşımız var şimdi. Eymen'in İngilizce kursundan tanıştık Baran. Baran Ayaz Demirel, hoş geldin tekrar. Burak selam. Nasılsın abla? Ben TV çok teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın? Eva Yasanova hoş geldin Eva. Azerbaycan'a selamlar. Hayır bitmedi bugün. Neydi? Seride 8 no bilirdir. Furkan hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar göstereyim mi?
Gel bakalım göster. Baran'la fotoğrafımızı gösteriyoruz. Baran. <laughs> Baran bir tane shorts çekelim bu hafta seninle, olur mu? Havalı yürüyüşü. Eymen. Eymen'in havalı yürüyüşü. Hadi bir havalı bir yürüyüş yap. Eymen bir havalı yürüyüş yap. Onu görünmüyorsun.
Bir dakika.
Ha.
Do, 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 it's your birthday.
<laughs> Arkadaşlar niye like gelmiyor? Seni seviyorum ablam. Eymen'i de seviyorum. Çok teşekkür ederim Ben TV. Bizler de sizleri çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz. Burak hoş geldin. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. 164 kişi olduk. Neden like gelmiyor? Bir tane like. Hadi bakalım arkadaşlar.
Ya.
Şimdi şu anda saysam belki arkadaşlar şimdi sayarsam şurada belki bir 20 kişi, neden 20 kişi like atmıyor?
Daha 3 gün var.
Like atarsanız çok seviniriz. Aleyküm selam. Burak Sönmez. Abla çok özel özledim. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hemen hemen her gün bundan sonra akşamları canlı yayın açmaya karar verdim. Çünkü gerçekten böyle güzel hareketli bir akşam oluyor bizler için. Hani 20 dakikamızı sizlere neden ayırmayalım? 20 dakika yayın açacağız. Elektrik bisikleti ne oldu? Furkan, elektrik bisikleti duruyor. Ben de arada kullanıyorum. Abla TikTok açtım. Çınar, bence TikTok işi çok sağlıklı bir platform değil. Ama yine de biz videolarımızı oraya da atmak zorundayız. Çünkü çok büyük bir platform orası da. 200 bir 11 kişi arkadaşlar, like like. Şu anda yazanlar neden like atmıyor? Onu çok merak ediyorum. Like atarsanız çok sevinirim.
Oha, 211.
Azerbaycan'a selamlar arkadaşlar. İlk like benden. Ben TV çok teşekkür ederim. Mevlüt hoş geldin. Burak hoş geldin. Eymen, Eymen seni çağırıyorlar. Eymen. <laughs> Mehtap, biraz daha abuk subuk bir şey yazarsan seni yayından atmak zorunda kalacağım. 263 kişi like atarsanız çok sevinirim. İnsadarlım Ümit. Ümit hoş geldin. Elçin yerine elçi. Nihat hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. 261 kişi ama neden like gelmiyor? Like atarsanız çok seviniriz. Çok seviniriz arkadaşlar. Bir şey değil, var olun yeter ablam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biz 210, 241 kişiyiz. Efe, 241 kişiyiz. Aysel hoş geldin. Azerbaycan. Ya Azerbaycan'la bırak bir dakika. Azerbaycan'la ne kadar çok arkadaşımız var. Ne kadar güzel. Arkadaşlar bizi takip etmiyorsanız, daha önce hiç videolarımızı görmediyseniz, ilk önce bir abone olursanız, geçmişteki videolarımızda, uzun videolarımız da var. Kanalımızda çok güzel uzun videolar çekiyoruz. Bugün hatta Eymen'in okul rutinini çektik. Onu paylaştık. Cumartesi günü arkadaşlar Eymen'i bebek kılığına mı sokalım? Bir 24 saat bebek mi yapalım? Veya kral köle kral ne vezir kral değil mi? Bir dakika. Bir günlüğüne köle olmak mı? Ya mesela işte seçeceğiz hangimiz olacak bakalım. Onu mu yapalım? Siz ne derseniz onu yapalım. Kalp Filiz Gözde. Arkadaşlar ismimi okumamı istediğin arkadaşlarım lütfen like atarsa çok sevinirim. Nihat çok teşekkür ederim. İnşallah ablacığım. Hilal hoş geldin. Salih hoş geldin. Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlarım bir like atarsanız çok sevinirim. Kara Oyun Hea hoş geldin. Aysel abone oldum. Çok teşekkür ederim. Geçmişteki videolarıma da şöyle bir kalp atarsanız uzun videolarıma çok sevinirim arkadaşlar. 24 saat bebek. Tamam Mevlüt, 24 saat bebek yapalım Eymen. Ne dersiniz? <laughs> Aslında çekelim onu bir an önce. Abla Eymen diye bağırır mısın bir kere shorts videolarındaki? Eymen!
<laughs> Oldu mu? Aysel hoş geldin. Azerbaycanlı o kadar çok arkadaşımız var ki şu anda yayında. Arkadaşlar Azerbaycanlı arkadaşlarımıza, normal arkadaşlarımıza hoş geldiniz. Sizden ricam Eymen Eren Durmaz kanalımız var. Tekrar yeni açtığımızda şu anda 30 tane mi 29 tane videomuz var. Uzun videomuz. Oraya da abone olursanız, videolarımıza şöyle bir küçük bir like atarsanız gerçekten çok seviniriz. Hatta şimdi hemen abone oldum diye yazarsanız çok sevinirim. Ronaldo hoş geldin. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bizi takip ediyor musunuz? İlk defa mı takip ediyorsunuz? Onu öğrenmek istiyorum ilk önce. Hoş geldiniz. İsmim de oku. Eymen hoş geldiniz. Like atarsanız arkadaşlar hepinizin ismini okuyup kalp göndereceğiz.
Şu halimize bak.
Tabii ki de gelir inşallah Ayaz. Kim o?
Ne yapayım? Aha, şu kırmızına bak.
Çok teşekkür ederim Saadet, Adele, Kristen. Hello. Abla ben yeni gördüm.
Adele Kristen.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarım hemen bir like atarsa, abone olursa. Bir de arkadaşlar Eymen için özel bir kanal açtık. Eymen Eren Durmaz kanalı. Çok yavaş gidiyor. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Oraya da bir abone olursanız 296 kişi abone olduğunuzu düşünsenize. Hadi oraya 1000 kişi yapalım mı?
Eko, Eko.
Ne dersiniz?
Eğlenceli dondurma çıkıyor.
Arkadaşlar like atanlara abone ismini okuyorum. Gökhan Böcekli kalp yapar mısınız? Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar herkes hoş geldi. Eymen.
Baran Ayaz burada mı?
Hoş geldiniz. Canlı yapıyorsun. Abla canlı nasıl yapıyorsun? Canlı yayın özelliği benim sistemime kendisi yükleniyor. Belli bir kotaya, belli bir seviyeye ulaşınca arkadaşlar. Herkes canlı yayın yapamıyor. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abla bu ne yazdı anlamadım. Arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Kusura bakmayın, hepsini okuyamıyorum. Sevil hoş geldin. Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlarım like atarsa hemen yukarıda üst köşede şöyle bir işaret var. Oraya tıklarlarsa çok sevinirim. Eymen çok tatlı olduğunu söyleniyor. Bakayım bir tadına anneciğim. Dur. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Buradayım Eymen diyor Baran sana. Eymen'cim buradaymışsın.
Ne?
Güler hoş geldin. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Üst köşede şöyle bir işaret var. Oraya tıklarsanız çok sevinirim. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Abone olmadıysa abone olursanız çok seviniriz. Abla ben seni çok seviyorum Ronaldo. İsmin, gerçek ismin neyse onu söylersin. Biz de ismine hitap ederiz. Bizler de sizlere çok seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Ben arada böyle canlı yayın hemen hemen her gün açmayı planlıyorum. Ama belli de olmuyor. Bazen yoğunluk oluyor ama saatini veremiyorum size. Anlık açıyorum arkadaşlar yayını.
İsmimi okur musun? Tuncay Kılıç, hoş geldin. Pardon, Eymen'miş adı. Eymen adaşın geldi. Güler güler sen de abla, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, sormak istediğiniz bir şeyler var mı bizlerle ilgili? Cumartesi günü bir video çekeceğiz. Cumartesi günü için. 24 saat Eymen'i bebek mi yapalım? Yoksa köle kraliçe tarzı bir şey mi yapalım? 24 saat köle olmak mı yapalım? Ne yapalım? Ne dersiniz? Poyraz hoş geldin. Ravza hoş geldin. Arkadaşlar, abone olursanız çok sevinirim. Mevlüt ablacığım, İzmirliyim ben ama Eskişehir'de yaşıyoruz. Bebek olsun. Bebek mi olsun? Tamam, hadi bebek, bebek yapalım Eymen'i. <laughs> Like abla, Eymen köle kral yapın. Tamam, inşallah. Zaten bu ay, bu hafta mesela bebeği çekersek öbür hafta cumartesi de kralı kraliçeye çekeriz veya kral köleye, ikisini de çekeceğim nasip olursa. Cenker abinizi denk getirmem lazım. Kimse like atmıyor. Evet Efe, ben de çok kızıyorum. Çünkü 133 kişi, hep herkes, her gelen, şu anda yayındaki herkes like atarsa bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Like atmakta bir size zararı yok. Ekstra bizlere gerçekten çok güzel bir fayda sağlar mısınız? Abla ben geleyim mi? Lütfen anket aç. Baran, geleceğin zaman mutlaka bize söyle ablacığım. Biz çünkü bazen evde olmayabiliyoruz ama bir gün ayarlayalım. İnşallah bekleriz her zaman, olur mu? Abla Eymen nerede? Eymen lavaboya kadar gitti ellerini yıkamaya. Abla ben attım. Çok teşekkür ederim. Gözde, 40 yaşındayım. Ne? I am sorry but the... Vallahi hiç anlamıyorum İngilizceden. No speak English. Ben tamam abla, beni tamam abla, abla ben tamam abla. <laughs> Anlamadım. Hoş geldiniz. Atıyorum abla, seni seviyorum. Güler güler hoş geldin. Ben de hepinizi çok seviyorum. Hoş geldiniz tekrar yayınıma. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyiz. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Geçmişteki dedim Aydın. Arkadaşlar, geçmişteki hiç uzun videolarımdan denk geldiniz mi? Geçmişteki uzun videolarımı seyrettiniz mi? Ravza, Eymen'e aşkın. Abla Eymen sorar mısın? En sevdiği öğretmeni neymiş? En sevdiği öğretmeni kim acaba? Ben de bilmiyorum ama sormak lazım. Yeni ya öğretmenlere. Hoş geldiniz. Azerbaycan'a selamlar. Tabii ki de okurum. Bir dakika. Nurhan Sezer hoş geldin. Sevgi Çelebi. Arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlarım like atarlarsa, like attım diye yazarlarsa hemen ismini okuyup kalp yapacağım kendilerine. Çok kötü. İngilizce çok kötüyüm. Hem de İngilizce konuşuyor. İyi. Kalp ya. Ben seni seviyorum. Büyük hayranım. Ronaldo çok teşekkür ederim. Efe hoş geldin. Arkadaşlar biraz yazışma. İsmini oku abla. Saadet Meley hoş geldin. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni gelen arkadaşlarım şu like'ı işaretlerlerse çok teşekkür ederim. Neymiş? İtme Yunha hoş geldin. Teşekkür ederim.
Ravza, iki tane oğlum var. Bir Eymen var, bir de Cenker abiniz var. Videolarda görürsünüz zaten onu da. Hikaye basit. Abla ne yapıyorsun? İyiyim ablam, sen ne yapıyorsun? <laughs> Aysel Sayadova, hoş geldin. Azerbaycan'a selamlar bu arada. I am sorry but the Russian at us ve translator. Aslında I am sorry, üzgünüm diyor. Rusya'da ne alaka? Futbol fan 7. Futbol fan 7, hoş geldin. Eymen, sana arkadaşların hangi dersi sevdiğini soruyorlar. Hoş geldiniz. Abla kardeşim. Tele benim kızım, seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Abla nerede yaşıyorsun? Eskişehir'de yaşıyorum. En sevdiğin ders nedir?
Benim
Evet.
I like classes maths.
Matematik dersi. Eymen en sevdiği ders matematikmiş arkadaşlar. Ronaldo 7, Ronaldo CR7 hoş geldin. Abla Eymen selamlar kardeşine de. Evet, aleyküm selam. Onların da size çok selam var. Eymen'in de size çok selam var. Arkadaşlar ilk kez yayınıma gelenler abone olurlarsa çok sevinirim. <laughs> Ne yapıyorsun annem?
66.
Evet, öğretmen sınavların iyi mi? Evet, Ravza sınavlarını soruyor. Arkadaşlar bir dersimiz haricinde sınavlarımız iyi.
Sınav
Like attım, ismimi okuyun.
2 2 2
Futbol, futbol fan 7.
2 2 2.
Soft kedi, sınavlar nasıl gidiyor? Sınavımız bitti çok şükür.
Anne baksana kameraya.
Eymen benim ilkokulda vardı. Eymen benim ilkokulda vardı. Mehmet nedir anlamadım. Eymen'in yaşını tahmin edelim mi abla? Evet. Eymen kaç yaşında arkadaşlar?
Çok basit.
Tahmin etsinler. Eymen benim için kalp yapar mı? Eymen, Baran için kalp yapar mısın? Kalp değil ama.
Arkadaşımsın ya, yapmaz mıyım?
<laughs>
Bilgisayardan yazıyor.
Soft kedi, Elçin DURMAZ, Mehmet Mahmut. Ah, Mahmut ölmez be.
Ben buradayım. Ben buradayım Eymen. <laughs> Bana yaz öyle atmış.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Yeni gelen arkadaşlarım. Çok çok teşekkür ederim. 9 ya da 10, 11. Eymen yaşlarını tahmin ediyorlar. Yaşını tahmin ediyorlar senin.
Ben birisini gördüm. O üç kişiden
Ha. Abla ismimi okur musun? Celal. Hemen bir like at, ismini okuyayım Celal.
o üç kişiden birisi Burak, Esji, Enes, Mehmet.
Güler Güler. 7 ve 6 yazmış.
Soft kedi, biz de sizi seviyoruz.
Hayır.
Hayır, evet.
Cevabı bileni okuyacağım.
Hadi biraz daha devam edelim istersen.
Bir dakika. Dur. Kağıda yazalım ya.
Yazma yazma.
Neyse.
Eymen ne yazıyor burada? I am sorry but don't in derste.
Ben seni anlayamıyorum diyor. Okay.
Biraz İngilizce konuşsana. Bir şeyler sor.
Nasıl böyle?
Bir şeyler sor İngilizce.
Cevapları açıklıyorum. Ronaldo kar 7 bildi. Bir de bir dakika. Bir şey daha bilmişti. Bir dakika. STGNS.
Arkadaşlar bundan sonra ne yapalım biliyor musun? Canlı yayınlarda biliyor musunuz? Canlı yayında şöyle bir soru cevap yapalım. Türkiye'nin geneliyle alakalı. Mesela Türkiye ile alakalı bir soru.
Bro, there is Turkish server. Yes. Yes bak. Oğlum zaten Türksün, niye yapıyorsun ki?
Futbol fan 7, evet 10.
Ama söyledik ki.
Evet. Baran Ayaz. Oh.
Baran sen bilirsin ya.
Ya Nurhan hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Femus.
Yakın arkadaşın kim? En yakın arkadaşın kim Eymen?
Şu anlık en yakın arkadaşım Ümit, Baran. Baran Ayaz Demirel.
Ümit değil mi? Ümit arkadaşlar ilkokuldan arkadaşı Eymen'in.
Ümit.
Bir de Güney'i de seviyorsun.
Üçüncü sınıftan beri arkadaşız.
Ulaş Güney.
Yok ya. Oh, küfürlü. Biraz fazla küfürlü.
Hı hı. Değil değil.
Eymen ismimi okur musun? Ronaldo kar 7. Ronaldo'yu sevilir. Ronaldo'yu severiz.
Ablam iyi geceler. Ben TV hoşça kal. Birazdan kapatacağım ben de.
Şimdi anne bir çekilsene, bir şey yapacağım Ronaldo ile ilgili. Buldum.
<laughs> Ne yaptın şimdi?
Bu arada çok çok bu arada teşekkürler Eymen kalkadığın için sıkıntı yok kankacığım.
Eymen kaça gidiyorsun diyor.
Eymen kaça gidiyorsun? 5. İskenderli Ümit 10 yaş.
Arkadaşlar bize sormak istediğiniz bir şey var mı?
Doğru.
Mesela videolarımızı seyrettiğinizde mesela en çok neyi merak ediyorsunuz?
Siyah. Ronaldo mu Neymar mı?
Nerede yaşıyorsun abla?
Sen Neymar'lısın herhalde ama Ronaldo.
Gülizar'cığım ben Eskişehir'de yaşıyorum.
Sen nerede yaşıyorsun abla?
Can you speak Russian? Rusya, Rusya, Rusya. Hello.
Anne. Oh, English, English.
Ama Rusya'da yaşıyormuş annem.
No, I don't understand Russian. I don't speak.
Ronaldo biz seni çok seviyoruz. Çok teşekkür. Ablam iyi geceler diliyorum. Gitmem lazım. Ben TV hoşça kal. Allah'a emanet ol. Emrah abinize çay koyalım. Hadi bakalım şimdi kurabiye ile.
Anne ben devam ettireyim.
Hayır, hayır, sen ayrı ayrı yalnız başına olamazsın. Çünkü yasak. Ne oldu, ismimi oku.
Yalnız başıma mıyım? Arada bir gözükeyim.
Mehmet. Hoş geldin. Arkadaşlar like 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 likes.
Like. Please like.
Bırak onu anneciğim.
Çok iyi kokuyor bu. Mua. Mua. Çay, çay yapıyorum çay. <coughs> Dayı. Dayı. <coughs> Anne.
Elektrikli bisiklet videosu gelsin diyor Furkan Eymen.
Poci poci poci.
Dur babana kurabiye götüreyim anneciğim. Emrah'cığım al canım.
Gitme.
Sağ ol gülüm.
Gitme.
Mehmet tabii ki de okurum. Hoş geldin. Bir kalp de WhatsApp'tan benden. Tamam. Teşekkür ederiz Barancığım. Teşekkür ederiz. I from Bird.
Bakayım.
I am from Birds. Neresi orası?
I am from British.
British. Ne?
Onun olduğu yer British'miş.
British.
Ya arkadaşlar bir İngiliz gördünüz.
Ravza kışkırtma gelsin diyor.
Hemen şey yaptınız.
Eymen'in daha önceki kanala bir tane kışkırtma çektik arkadaşlar.
Anne koyacağım.
Bir dakika oluşum koyamam. Bir saniye bekle, babana da çayını koyayım. Abine de çayını koyalım. Güler çok teşekkür ederim. Bizler de hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Celal hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Emrah'cığım çay koydun mu sen kendine? Vallahi ne ara koymuşlar. Ben seni çok seviyorum abi. Nurhancığım ben de hepinizi çok seviyorum. Ne olur gelen arkadaşlarım şöyle bir like esirgemezse. Bundan sonra ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Kalemi kağıdı hazırlayın. Çok ciddi sınav yapacağım size. Bundan sonra her gün akşam bir tane benim defterim var. Bilgi defteriyle alakalı. Buradan soru cevap yapacağım. Bilenleri ismini ayrıyetten okuyup mesela bir videomda da ismini söyleyeceğim. Eymen hangi takımlısın diyor. Eymen hangi takımlısın? Beşiktaş'ta Eymen. Dedikodu var mı? Ravza yaparız dedikodu ya.
Anne.
Hı.
Dedikodu ne kadar bile kötü bir şey biliyor musun?
Hı hı.
Bu. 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 Bu.
Dur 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 dur. Suyum bitti.
Babam gözükecek anne.
Gözükmez.
Anne ver bana istiyorsan. Ver. Ver bana.
Ara anneciğim tek senin de olamaz.
Anne gel o zaman.
Hadi yürü gidiyorum. Valla çay koydum. Burak dediğin gibi. Cenk abi. Cenk abim burada. Annem Emrah koydum sana orada. Nasıl olmuş? Beğendi. Emrah abiniz bunu beğendi. En sevdiğin yemek. Eymen'in en sevdiği yemek mi? Eymen en sevdiğin yemek ne?
Hamburger.
Evet, hamburgeri çok seviyorum maalesef.
Gofteci Yusuf.
I know so what's the hello bye okay.
What's your name?
Onun ismi
My name is Sofia diyeceksin. My name is Sofia diyeceksin.
Kendisinin ismi Sofya'ymış. Senin ismini soruyor Eymen'cim.
Yok bak, what's your name? Sofia diyor.
Ben TV hoşça kal.
My name is Ayman.
Eymen.
Bir dakika. Ayman. Öyle okunuyor. I know some words there. Hello, bye, ok. Bye. See you.
Fatime hoş geldin.
Bas simülatör indir Elçin DURMAZ abla Mahmut ölmezsin. Ne diyorsun ya sen, ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim.
Gülay seni dinliyorum.
Eymen, sence ben videolara gelmeli miyim? Onu sen bilirsin. <clears throat> Gelebilirsin istediğin zaman. <clears throat>
Shorts çekeriz bayağı Baran. Ben oraya geleceğim ya. Kursun önünde bir iki tane shorts çekelim, olur mu seninle? Abla ismini söyle. Leyla Nut. Leyla Nut hoş geldin. Sefalar getirdin.
Baran, ailen izin verir mi? My name is Kril.
Kril. Hello.
Anne sen ya konuşma ya. Ne diyorsun Allah aşkına? Hello. Hello. Bak hello.
Eymen'cim.
Eymen'cim.
Leyla Nur hoş geldin. Arkadaşlar Eymen suyu yap diyor sana.
Abla. Çekil. Çekil suyu yapayım.
Görünmüyorsun.
Dur. Mikrofon uzat bana şöyle. Mikrofon uzat şöyle.
Azerbaycan tabii ki de.
Şöyle bak. Şöyle gelse şöyle paramızı otur. Su. Veriyorlar, veriyorlar. Çok teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Veriyorlar. My name is Kril. My name is Eymen.
Kril selam. Selam neydi? Hadi bakalım.
Hi diyeceksin, hi.
Hi are you?
Where are you?
Arkadaşlar
Sen neredesin diyorsun?
2 dakika sonra yayını kapatıyorum. Biraz işlerimiz var.
Ya diyor. Güler güler. Ronaldo kariyeri Eymen ismimi oku. Okudum zaten. Ravza Turkish.
Abla en çok videolar Eymen'in bisiklet ve merdivenden inmesini seviyorum.
Kaçırdım dondu.
Gerçekten mi Burak? Demek ki o videoları da sizler çok seviyorsunuz. Bye, gitmem lazım. Hoşça kal.
Ben de çok seviyorum.
Kedi biz de
Mesela bin merdiveninden kaymayı çok seviyorum.
Türk İş hoş geldin. Gurbet Ekinci hoş geldin. Arkadaşlar 50 saniye sonra kapatıyoruz. 25 dakikalık bir yayın oldu.
Bay bay, gitmem lazım. Görüşürüz.
Kendinize çok dikkat edin, olur mu?
Turkish.
Hepinizi çok seviyoruz. Bizler de sizleri çok seviyoruz.
Sizi seviyorum, görüşürüz.
Kalp yapar mısın? Video çekiyorum da.
<laughs> Çok tatlısınız. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerleyim. İyi ki buradayım. İyi ki YouTube'dayız değil mi Eymen'cim? Çok güzel videolar gelecek ama biraz daha böyle kendimizi geliştirmemiz gereken şeyler de olabilir. O yüzden kendinize çok dikkat edin. Ay Emir, yayını kapatıyordum biliyor musun?
Anne Baran Ayaz bir şey demiş.
Bir dakika. İnşallah Baran. Emir geç kaldım ablacığım ya. Kapatacağım şimdi çünkü.
Uyuyakaldım. Dım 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 dedim.
Canı sağ olsun, hiç önemli değil. Nasılsın? İyiyim ablacığım. Valla bizler de iyiyiz. İşte böyle bir yayın açtım. Bak 25 dakika olmuş.
Emir abi benim okulumda mıydın?
Emir abin üniversiteye gidiyor Eymen. Üniversite 1'e gidiyormuş.
He, bir tane kişi vardı ona benzer.
İyiyim ablam.
How old are you diyor.
Oldu arıyor.
I am 10 years old. She is 14 years, 40 years old. 14 years old.
Güler, ben de hepinizi çok sevdim. Gurbet Ekin, seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Arkadaşlar zaten bundan sonra akşamları böyle bir 15-20 dakikalık sizlerle yayın açacağım büyük bir ihtimalle. Öyle gözüküyor. Çünkü gerçekten bunun faydası olduğunu düşünüyorum. Çünkü sizlerin bizi tanıması lazım ki niye videolarımızı seyredin, bizlerle birlikte olun, bizleri destekleyin. Haksız mıyım? 35 kişiyiz olsun. Daha sonra inşallah artırız. Fikret Akarca hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Biz bir senedir yayınımıza, bir senedir YouTube'dayız arkadaşlar. Daha çok yeniyiz. Ama inşallah güzel şeyler olacak. Kendinize vallahi 200 bin abonede büyük bir kışkırtma gelir. Az kaldı.
Yok yok kanka, benim ismim olduğu için öyle.
Leyla Nur hoş geldin.
Annemin ismini söyledim ben. She is.
Benim ismimi söyledi. Ben Şiiyim ya.
Kız. O yüzden Baran.
Leyla hoş geldin. Yetiştik yine de. Olsun, canı sağ olsun Emir. Derslerin yoğundur ablacığım. Hiç önemli değil. Ege hoş geldin. Sizi çok seviyorum. Bir yıldır takip ediyorum. Egeciğim çok teşekkür ederim. Hepinizi bizler de çok seviyoruz.
Kanka she, annem annem.
Biz yayın açıyoruz ki sizler bizi daha iyi tanıyın ve daha güzel destekleyin. Uzun videolarımıza bakın. Uzun videolarımıza yorum yapın. Serkan hoş geldin. Sercan hoş geldin. Azerbaycan'a selam.
Oyun videosu Eymen. Oyun videosu.
İnşallah oyun videosu da çekecek.
Oyun videosu çekebilirim aslında.
Hayır.
Arkadaşlar bir arada bir oyun videosu atalım.
40.
Olmaz mı? Ben çekerim kendi bilgisayarımdan.
Güler güler. Yarın inşallah yeniden aynı saatlerde açmaya çalışacağım yayını.
Ama she ve he o.
Evet, 14 yaşında değil 14 demişsin Eymen'cim. 40 dememişsin. Bir sürü çekecek video var. Allah sorma, o videoları editleyeceğiz şimdi. Oturup videoları hazırlamam gerekiyor.
Kendinize çok dikkat edin. Güler'cim kapat.
40 o zaman. 40. 40 değil mi? 40. Arkadaşlar bir yazın, 40 değil mi? 40 40 değil mi?
Yavuz kardeşini çok seviyoruz. Seni Eymen'i çok seviyoruz. Egeciğim, bizler de sizleri çok seviyoruz. Böyle biz kocaman bir aile olduk. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerleyim ben.
Sü sü.
Türkmenistan'a selam olsun.
Kapatmayalım lütfen. Arkadaşlar spam atıp duymayanlara, bizi dinlemeyenleri engelleriz. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar biz abla sana iş düştü bu yaşta. Vallahi iş düştü sorma ya. Neyse hayırlısı. Neyse arkadaşlar. Eymen ya.
Zeynep Uçar. Sen de ye, haberin olsun. Zeynep Uçar.
Kapatacağım zaten anneciğim. Çok da gerek yok.
Geçici olarak engelle. 24 saat kanalımıza girme.
Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyoruz. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Annelerinizin sözlerini dinleyin. Anneniz ne diyorsa her zaman için haklıdır. Değil mi Eymen'cim? Allah zihin açıklığı versin derseniz de. Bundan sonraki açtığımız yayınlarda çok güzel soru cevaplar yapacağız arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Yarın da bu vakitlerde inşallah açacağım gibi gözüküyor. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Anne bir kenara çekil, kenara çekil, dans yapacağım.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi bir.